E, Aşk bütün kainatı kaplayan ruh. O ruhun e, Allah sevgisinin tam tersi olabilecekken Allah tam tersini yapmış. Sadece saf sevgiye hakim kılmış. Yani Allah'ın aklı saf sevgi üstünedir. Her yerde saf sevgi hakimiyeti vardır. Atomdan tut, hücrelerden çık. Hepsinde sevgi vardır. Tutku vardır. Yani zaten birbirlerine de bağlılar biliyorsunuz. Hiçbiri birbirinden ayrılmaz. Ama e, sevgiyi bir de insan hisseder. Yani dünyanın en büyük zevki. Ama Allah olmadan olmaz. Yani Allah olmadan, Allahsız aşk olmaz. Allah'la beraber olur.